Şimdi mağduru oynuyor bak, mağduru oynuyor. Saklamıştır silahını. Yazık bu kadına ya. Heh. Polis geliyor da adam gitti polis gelene kadar. E sen niye peki polise ya da bir, bir yere başvurmuyorsun?
Al abla.
Ya evlatla diyorum. Ne yapayım diyorum. Atamadım.
Al abla.
Dördüncü.
Ya polis geliyor şimdi. Videosu da videosu da var.
Polise başvur yani, bu böyle olmaz. Elinde silah var. Bir gün seni öldürür bunlar ya.
Ya.
Ya alsın götürsün nezarette yatsın bunları ya.
Çatımıyorlar. Beni salacaklar.
Allah Allah.
Geri mi salıyorlar?
Silah çekti.
Bak geri salıyorlar diyor. Alıyorlar geri salıyorlar diyor.
Var mı raporu var mı? Engelli raporu falan var mı?
Yok yok yok.
Silah çekti. Şimdi alırlar anasını satayım.
Senin öz çocukların mı?
Ben gideceğim ben. Kadın sığınma evine götürme beni yeter.
Ya ama polis geliyor. Sen polise söyle, seni de gerekeni yapsınlar.
Ya ben nasıl yere ben yere attım ya.
Ya ben ne günlere kaldık.